Sanırım Turan Önerbol bağlandı.
Evet, bizim Samsun T V'den herkese hayırlı günler diliyoruz. Bugün e, değerli misafirimiz, değerli kardeşim Erzurum
Karayazı.
Karayazı Başkent Postası Ankara muhabiri mi diyelim?
Evet. Evet.
Muhabiri kardeşimiz Murat Genç. Murat Genç, hoş geldin.
Hoş bulduk değerli abimiz.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, geçmiş bayramlarımız henüz daha geçmemiş olmakla beraber e, bayramımız mübarek olsun. Tüm İslam aleminin, e, Karadeniz'deki e, kardeşlerimizin, meslektaşlarımızın, tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarım.
Şimdi e, Muratçığım, tabii afiş yapmadık, anons yapmadık biliyorsun. Böyle birden bu sizinle yapacağımız yayın gelişti.
Özellikle tabii yapmış olduğunuz çalışmalar var. Başkent Postası ile ilgili onları soracağım. Karayazı, Giresun, Samsun, Kastamonu var, bayağı var. Diyarbakır. Ama ondan önce müsaade edersen şu üç dört gündür e, Samsun değil Türkiye gündemine oturan e, sizin ilçenizde bir eğitim vakası var.
Evet.
Artık ona vaka diyeceğiz.
Kesinlikle.
Bu eğitim vakasıyla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda neler yaptı veya yapıyor? Lütfen bizimle paylaşır mısınız?
Ee, tekrardan e, bizlere değer verip yayın aldığınız için ben teşekkür ediyorum. Ee, büyüğümüz ve bir meslektaşımız olarak Sayın İsmet abimiz. Ee, ben Erzurumluyum. Erzurum Karayazı ilçesi e, doğumluyum. Ee, orada öğretmenlik de yaptım. Ee, kendi ilçemize hizmetimiz geçsin dedik.
Maşallah.
Allah razı olsun. Geçtiğimiz ayda e, sizlerin de bildiği üzere e, Karayazı'nın tarihindeki ilk gazetesini bastık. E, bu noktada çalışmalarımıza destek veren, e, çalışmalarımıza katkıda bulunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. E, gazetecilik e, mesleğini yaklaşık dokuz yıldır yapıyorum. E, Medya yirmi dört ve Haberim gazetesi, buradan kendilerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum Sayın e, Süleyman Yıldız e, abimize. E, gazetecilik bildiğiniz üzere her zaman plan dahilinde olan işleri barındırmıyor. Sizlerin de bu e, söylediğiniz gibi birden bazı olaylar gelişiyor. Programımız aslında hesapta olmayan bir programdı. Daha sonra yapmak üzere plan yapmıştık.
Evet.
Başkent Postası gazetesi Ankara'nın en büyük gazetesi. Zaten sayın e, milletvekilleri, S T K'lar e, özellikle Ankara metrosunda e, standlarda e, yirmi altı belediyenin tamamının haberini yapan Başkent Postası gazetesini iyi tanırlar. E, gazetecilik noktasında e, sizler kadar tecrübemiz olmamakla beraber yazılı basının zorluklarını biliyorsunuz. Yazılı basın e, son etapta sosyal medyanın da güçlenmesiyle beraber biraz daha güç kaybetti. Gazetelerimizin okunabilirliğini arttırmak için soğuk haberlere özellikle dikkat ediyoruz. Evet, T V programlarımız, YouTube kanallarımız, sizlerin de olduğu gibi sosyal medyalarda güçlüyüz tabii ki. Ama gazetecilik çok başka bir meslek. Gelelim eğitim e, vakasına. E, eğitimle alakalı e, maalesef hem bayan olmaları hesabıyla bayan öğretmenlere e, kesinlikle yakışmayacak şekilde e, el hareketleri, ayak hareketleri. E, ikincisi de e, kardeşliğimize helal getirecek çirkin yorumlar.
Ne vardı o yazı?
Ben aktarayım. Ee, şöyle, bildiğiniz üzere iki bin on altı yılında çıkan yasayla beraber özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da, e, tabii bunlar Karadeniz'in de belli bölgeleri dahil, Rumca ve Lazca isimleri verildi. Bölgelere yerel isimleri verildi. E, yerel e, levhalarda, trafik levhalarında yerel isimler de kullanılmaya başladı. Bugün Güneydoğu'da ve Doğu'da gezdiğiniz zaman levhaların e, Türkçe ve Kürtçe yazıldığını görürsünüz. Nitekim Karayazı ilçesinde zaten toplam e, iki giriş e, levhası var.
E, önlü arkalı olarak e, hoş geldiniz ve güle güle. Umbehir hattın ve Uğur Bey şeklinde uğurlar olsun anlamında e, yazılar var. E, naçizane en azından kardeşliğimizi pekiştirme noktasında e, anlamlı şeyler. Bugün ben şu an Karadeniz'deyim, Samsun'dayım. E, biz zaten kardeş olmamış olsaydık bugün bu mikrofonları bize e, uzatmazdınız. Bu tarz e, bu tarz e, bizim kardeşliğimize helal getirecek davranışların olmaması lazım.
Evet.
Yıllarca Karayazı'da Karayazılıların ekmeğini yemiş. E, orada ben eminim kendi maaşı dışında muhakkak Karayazı'dan ekmeğini, yemeğini yemiş, misafirperverliklerinden faydalanmış olan öğretmenler e, tayinleri çıktığı andan itibaren e, dört arkadaş e, Karayazı levhasının önüne gidiyorlar. Türkçe hoş geldiniz yazan kısmında e, fotoğraf çektiriyorlar. Ama çok çirkin, burada göstermekten imtina ediyorum. E, hareketlerde bulunuyorlar. Bunlar medyada ve sosyal medyada geniş yer buldu. Ve ben isimlerini ve resimlerini kesinlikle görmek istemedim. Öğretmenlere, bayanlara, insanlığa yakıştırmayacağım görüntüleri e, maalesef ilçemde haber oldu. E, halbuki bizim ilçemizde haber olması gereken çok da önemli şeyler vardı Sayın İsmet Bey. E, yakın zamanda ilçemizde e, Kaymakam Bey'imizin buradan kendilerine de yaptığı çalışmalardan dolayı ben başarılar diliyorum. Sayın e, Muammer Sarıdoğan e, ciddi bir e, çalışma hamlesine girişti. Karla mücadele noktasında ciddi aşamalar alındı. Köylerimizin bir kısmının yolları yapıldı. Bakın ben herhangi bir siyasi parti tutmayan bir gazeteci olarak, dışarıdan bakan bir insan olarak e, Sayın Kaymakam'ın çalışmalarını dışarıdan izleyerek, daha sonra yerinde e, ta, e, takip ederek gördüm bunları. E, çalışmalar yapıldığını gördüm. Benim ilçem Türkiye'de hayvancılığı ile bilinen, e, hayvancılıkla geçimini sağlayan bir ilçe olarak bilinen bir yer. E, yaz ve bahar ayları gelir gelmez Güneydoğu'dan ve birçok bölgeden yaylalar için hayvanlarını otlatmaya getiren insanların buluştuğu bir yer. E bakıyoruz bunlara yönelik fabrikalar açılmaya yönelik iş adamlarından izinler ve sözler alınmış. Yakında büyük bir hastane, büyük bir stadyum yapılacağı ve inşaat e, faaliyetlerinin yapıldığını görüyoruz. Böyle güzelliklerle haber olması gereken bir ilçenin böyle çirkin şeylerle haber olması çok üzücü. E, Karayazı'nın e, yani tek gazetecisi maalesef. Ankara'da ve Karadeniz'de çalışıyorum. Kendi ilçemi unutmadım. İnşallah ilçemiz böyle çirkin faaliyetlerle değil, yapılan hizmetlerle, sportif başarılarla e, gündeme gelir. Ben buradan e, Karayazı halkına, e, Karayazı'yı kendilerine gündem eden insanlara bir kez daha selam gönderiyorum. Karadeniz'de Karayazı'yı değer verip e, onların üzüntülerini paylaşan Karadeniz'deki kardeşlerimize de ben teşekkür ediyorum.
Peki e, şunu söylemek gerekirse E, Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda yapmış olduğu bir çalışma var mı sizce?
Evet, ilk günden itibaren konuyu yakından takip ediyoruz. Karayazı'daki yetkili merciler de sağ olsunlar gazeteci olmamız hesabıyla bize bilgileri dakik bir şekilde aktarıyorlar. Milli Eğitim Müdürümüz, kaymakamımız, valimiz, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz hemen olaya müdahale ettiler. Çok üzücü bir olay olmakla beraber ilk başta onları soruşturma aşamasına aldılar. Son aldığımız bilgilere ve medyaya da yansıdığı kadarıyla son bir saat içerisinde aldığımız bilgilere göre açığa alınmışlar ve açığa alınıp soruşturma sürecinin tamamlanmasını, tahkikatın devam etmesini bekliyorlar.
Evet.
Bana Diyarbakır'dan da bir haber geldi. Biz Başkent Postası gazetesi olarak Diyarbakır'da da varız, Samsun'da da, Giresun'da da, Kastamonu'da da, Antalya'da da, Balıkesir'de de varız.
Evet.
Ee, ulusallaşma noktasında yakın zamanda otuz ilimizde e, gazetemizin e, hem Ankara'da hem de bu otuz ilimizde aynı anda meydanlarda e, yayın yapmaya devam edecek. Dolayısıyla haber kanallarımız, e, bize haber gönderen e, değerli muhabir arkadaşlarımız var. Diyarbakır'dan bize e, Sayın Mehmet Çiçek, e, Güneydoğu temsilcimiz, e, gazeteci abimizin verdiği bilgiye göre Diyarbakır Barosu Karayazı'da yaşanan bu üzücü olayla alakalı e, suç duyurusunda bulunmuş. Ee, dediğim gibi yani aslında çok üzüntülüyüm. Yani Karayazı ilçemde yaşanan bu çirkin ifade için, bu çirkin yaklaşımlar için, hareketler için e, öğretmenler adına da üzgünüm.
Evet.
Bir insan olarak Türk ve Kürt kardeşliğine yönelik yapılan her türlü hareketten üz- üzüntü duyuyorum. Arkadaşları yani kınıyorum. E, onları kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.
Evet. Biz de bu arada yayınımıza iştirak eden değerli Sayın Turan Akşen, Murat Genç Bey'e ve sizlere hayırlı yayınlar diliyorum demiş. Sayın Miraç Morçöl, Başkent Postası Gazetesi Samsun'da ne zaman çıkacak?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bununla ilgili çalışmalar hakkında bilgi alabilir miyiz demiş. Sayın Murat İlhan, hayırlı yayınlar demiş.
Teşekkür ederiz kendilerine.
Sayın Miraç Morçöl yine hayırlı yayınlar İsmet kardeşim. Konuğunuz Murat Bey'de, Murat Bey'de selamlar.
Aleykümselam.
Başkent Postası Gazetesi Samsun'umuza hayırlı olsun demiş. Ee, Fatma Soysal merhaba, hayırlı yayınlar, hayırlı bayramlar demiş. Şimdi bizim Samsun T V'nin çok değerli izleyicileri, az önce e, Sayın Murat Genç kardeşimin bahsetmiş olduğu gibi kendi ilçesinin e, elimde görmüş olduğunuz gazeteyi bastı ve örnek olarak en son bizim bölgemiz itibariyle de e, değil mi
Evet. Karadeniz'deki en son çıkardığımız sayı Giresun.
çıktı. Allah nasip ederse inşallah biz de Murat Bey kardeşimin bilgisi dahilinde e, Mayıs ayı itibariyle, Mayıs ayının sonuna doğru değil mi?
Evet.
Mayıs ayının sonuna doğru efendim e, Başkent Postası Samsun çıkacak.
Kesinlikle.
Allah nasip ederse.
Amin inşallah.
Orada E, bütün Samsun'un erklerini, bütün müteşebbislerini, yatırımcılarını, iş adamlarını, efendime söyleyeyim, e, Samsun'un sesi olarak Ankara'da, yani bu gazetede biz de tabii ki arzu ediyoruz görmek. Efendime söyleyeyim. Bunun devamı olacak mı? Allah nasip ederse tabii ki olacak. Örnek Samsun'dan sonra Rize, Trabzon düşünüyoruz inşallah.
Kesinlikle. Rize, Trabzon. Evet.
Tabii öncelikle bir şu Samsun'u bir çıkartıp efendim e, yayınlanacak medya bu boyda, doğru mu?
Aynen.
on altı sayfa olacak efendim, renkli, pırıl pırıl.
on altı sayfa.
Sadece S T K'lar, siyaset, iş adamı, müteşebbis, belediye değil, sanat, müzik, kültür, tarih, şairleri de bekliyoruz.
Tamam. Evet.
Şu anda bizleri izleyenler olduğuna inanıyoruz.
Kesin.
Şair kardeşlerimin güzel dörtlüklerle beraber, veciz sözleriyle beraber aşk adamlarını da burada görmek istiyoruz haliyle.
Evet.
Şimdi Sayın Murat Genç kardeşim, bu e, Başkent Postası Samsun çıktı veya Başkent Postası gazetesi atıyorum Kastamonu çıktı ki onlar çıktı zaten.
Buyurun.
Bunlar itina ile nerede dağıtılıyor?
Şimdi şöyle söyleyelim. E, bildiğiniz üzere gazetecilik e, basit bir meslek değil. E, bunun haber toplama kısmından basın kısmına, dağıtım kısmına kadar bunlar hepsi e, organizasyonu gerektiren işler. E, Başkent Postası gazetesinin e, imtiyaz sahibi olan Sayın Seyfi Uzunkök, kendilerine buradan e, teşekkürlerimi ve e, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. E, değerli bir
Biz de çok selam ediyoruz Sayın Seyfi Bey'e.
Seyfi Bey'e. Evet, Seyfi Bey ve e, ekibine kesinlikle, ekip arkadaşlarımı unutmuyorum. Çünkü onlar yaklaşık beşinci yıla giriyor. Başkent Postası'nın Ankara'da bilinirliği varsa tamamen onların emeklerinin sonucu. Ee, biz e, siyasi partilere eşit mesafedeyiz. Bu çok zor bir cümle. Başkent Postası gazetesi bunu başarmış bir gazete. Çünkü gazetemizdeki haberleri gördüğünüz zaman e, ve muhabirlerimizi salı ve çarşamba günü siyasi partilerin tamamını grup konuşmalarında muhakkak ya mikrofonumuz ya muhabir arkadaşlarımız vardır kesinlikle. Biz hizmeti ön plana alan bir yayın politikasını izlediğimiz için hizmeti kim yaparsa yapsın muhakkak haber değeri taşır bizler için. Dolayısıyla Başkent Postası gazetesi beş yıldır tanınan, bilinen bir yayın organı.
Aylık mı çıkıyor?
Kendisi haftalık, şu an artık haftalık çıkıyor. Çünkü artık ekleri düzenli çıktığı için, şehir ekleri düzenli çıktığı için daha sık çıkmak zorunda. Ee, özellikle otuz gazete, otuz il e, artık yerleştiği zaman günlüğe dönecek. Çok yakın zamanda Allah nasip ederse. Sizin gibi değerli abilerimiz bulundukları bölgede hem Ankara'da hem de bulundukları ilde aynı anda hem mecliste hem metrolarda hem S T K'larda bulunmasını istediği müddetçe gazetemiz kesinlikle daha hızlı ve daha yaygın bir şekilde olacaktır. Bu noktada gazete kesinlikle e, Seyfi Bey'in değil. Gazete aslında bizlerin. Samsun gazetesi sizin, bizim. Erzurum gazetesi Erzurum'daki gazeteci arkadaşlarımın. Yani gazeteciliğin azaldığı bu dönemde buna önem gösterip e, tabii değer veren, e, gazeteciliği ayakta tutmaya çalışan tüm meslektaşlarıma buradan tekrar teşekkür ediyorum. E, Giresun ekini çıkaran gazeteci abimize de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Bu gazeteler ücretsiz. Reklamlarla ayakta duran bir gazete.
Evet.
Bunun altını çizmek istiyorum. Başkent Postası ve şehir ekleri kesinlikle ilk günkü gibi ücretsiz olmaya devam edecek. Ee, sizler olduğunuz müddetçe bu gazete ayakta kalacak.
Şimdi e, Anadolu Basın Gazeteciler Cemiyet Genel Sekreteri Merkezi İstanbul'da biliyorsun.
Evet.
E, Sayın Turan Akşen Bey var bizim abimiz.
Evet.
E, diyor ki Ankara, Ankara'daki adresinizi öğrenirsek Anadolu Basın Birliği Genel Sekreteri olarak ziyaret etmek isterim, tanışmak isterim diyor.
Evet.
Şimdi Sayın Akşen'in bir ayağı Ankara'da, bir ayağı Samsun'da.
Kesinlikle bu mesaj için teşekkür ediyorum. Evet. Evet.
Kendisi Anadolu Basın Birliği Genel Sekreteri.
Evet. Buradan selamlarımızı iletiyorum. Kendisini tanımıyorum ama inşallah yakın zamanda tanışırız. Yerimiz Kızılay'da. Ankara'nın göbeği Kızılay'da. Ee, hani oradan geçen herhangi bir turiste bile sorsanız aslında size gösterir. Ee, Yüksel'de, Yüksel iki dediğimiz Konur Sokak ve Yüksel'in kesişme noktasında çok belirgin bir yerde. Ee, dediğim gibi yani gazetemiz beşinci yılına girdiği için uçan kuşa sorsanız size Başkent Postası <laughs> gazetesini gösterir.
Evet.
Ee, ben buradan e, bu nazik ifadeler için de kendine teşekkür ediyorum.
Şimdi e, az önce vurgulamaya çalıştım ama sadece siyaset, e, S T K değil, efendim aynı zamanda e, spor gazetesi de ama yerel anlamda çıkmış olduğu ilde, değil mi?
Evet. Değil, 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 değil. Tabii. Evet.
O ilde Samsunspor, Galatasaray, Galatasaray zaten Ulusoy, şey, ulusal basılıyor. Samsun gazetesi ise ki Samsun gazetesi çıkacak.
Evet.
Ee, başkent Samsun Postası.
Başkent Postası Samsun.
Ha, burada kim olacak?
Başkent Postası Samsun.
Samsunspor ağırlık.
Kesinlikle.
Yani. Peki bu gazete nerelerde dağıtılıyor? Buna cevap alamadım demin.
Dağıtım noktası e, halkın kendisi. Zaten ücretsiz dağıtıyoruz. Belediyelerimizin standlarında.
Ankara'da AŞTİ'yi bilenler bilir zaten. E, yolculuk yaptıysanız en azından bir kere gitmişsinizdir. Ankara'nın otogarı, e, otobüs terminali. Orada da yine standlarımızda bulabilirler. Metro istasyonlarında bulabilirler. Havalimanında bulabilirler. Yine aynı şekilde e, dağıtım yapan e, market arka, marketçi arkadaşlarımız var. Hani diğer gazeteleri parayla sattı, satıp ama bizim gazetemizi ücretsiz bir şekilde standında bulunduran market e, işleten arkadaşlarımız var. E, kitap ve dergilerin satıldığı birçok noktada ücretsiz bir şekilde Başkent Postası gazetesini bulabilirler. Samsun'da da benzeri bir çalışmamızı kesinlikle yapacağız. Samsunluların kendi gazetesi olacak. Kendisini orada görmek isteyen insanlar Samsun gazetesinde yer alması gerekir. E, naçizane e, bir detay da belirtmekte fayda görüyorum. E, gazetecilik bıçak sırtı bir meslek. E, tabii biz e, mikrofon uzatırken e, olabildiği kadar daha çok sese, daha farklı insanlara da mikrofonlarımızı uzatmak, fikirlerini, görüşlerini almak isteriz. Bu zor bir iş. Bu zor bir iş. Hele ki e, ekonomi açısından e, dar boğazlı olan basın dünyası için e, gerçekten çok sesliliği ifade etmeye çalışan gazeteciler için zor bir iş.
Evet.
Ama biz bunu başardık. Başkent Postası olarak iktidar ve muhalefetin tüm siyasi partilere mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Yeter ki o e, siyasi partiler e, ifade ettikleri gibi bu insanların kalkınmasına, bu insanların daha doğru düzgün, daha müreffeh bir hayat sürmesine, daha adil bir düzene hizmet etsinler. Bizim mikrofonlarımız açık. Gazetemizde, sizin gazetemiz, e, diyeceklerim bu kadar Sayın İsmet Bey.
Evet. Biz de istiyoruz ki inşallah e, birlik ve beraberlik içerisinde inşallah e, bu Mayıs ayı bayramdan döndükten sonra güzel, kaliteli bir şekilde Samsun'a yakışır on numara bir çalışma ile öyle düşünüyoruz.
İnşallah. Evet.
Ankara'daki yerini alacaktır sayfa anlamında.
Evet.
Ve e, tabii yine de yazanlar çok. Sayın Akşen demiş ki çok yakınız demiş birbirimize.
Evet.
Onların yeri de demek ki sizin oralarda.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz değerli izleyicilerimiz, e, biz Sayın Murat Bey'i ağırlarken e, odamızda spontane bir çalışma oldu.
İnşallah görüşeceğiz.
Yoksa biliyorsunuz biz böyle bir çalışma yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? İki gün önceden afişi paylaşıyoruz.
Kesinlikle.
Murat Genç veya herhangi bir kardeşimiz misafirimizse ondan sonra bunu vatandaşlara, insanlarımıza duyuruyoruz. Ve ondan sonra da yayında beraber oluyoruz. Bu spontane bir gelişme olduğu için, çünkü Murat Bey şimdi ayağın tozuyla Urfa'ya mı gidecektiniz?
Ee, buradan inşallah Bolu'ya, oradan Hatay'a, Ankara'ya.
Bolu'ya. Bolu, Hatay, Ankara arası mekik dokuyacak.
Evet.
Biz de hemen bu on beş yirmi dakikayı bir fırsat bilerek en azından kısa bir bilgi verme açısından sizinle beraber olduk. Evet değerli kardeşim, son mesajlarını alalım ve program bitirelim.
İnşallah. Son mesajı şöyle yapalım.
Madem bizi e, izleyen gazeteci abilerimiz, arkadaşlarımız da var. Henüz tamamlanmamış şehirlerimiz var. Hani e, Başkent Postası'yla beraber çalışmak isteyen değerli e, insanlara her zaman kapımız açık, yüreğimiz, kalbimiz açık.
Tabii.
Ben Karayazı Gazetesi üzerinden bir şey göstermek istiyorum. E, ilçemizin tabii basın tarihinde ilk olması hesabıyla bazı şeyleri özel tuttuk. E, ilk birkaç sayfasında Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımızın yaptığı hizmetleri e, öne almaya çalıştım. Çünkü Karayazı ile alakalı bir fikirlerin olup olmalarını istedim. İlk kez eline Karayazı ile alakalı bir gazete alan insanların. İlerleyen sayfalarda İnsani Yardım Kuruluşu olan İ H H'nın yardımlarını haberleştirdik. Diğer sayfalarda Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ankara Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sekmen'in hizmetlerini, yine aynı şekilde Yakutiye, Palandöken ve Aziziye. Bunlar hepsi merkez ilçeler. Ee, tabii bilmeyenler için ben açıklayayım.
Tabii.
Merkezdeki en büyük üç il, üç, üç ilçemiz. Bu belediye başkanlarımızın yaptığı hizmetleri haberleştirdik. Yine aynı şekilde Erzurum'da sevilen bir e, araştırmacı bir abimiz var. Abdurrahman Zeynal. Onun e, Erzurum basınının dünü bugünü şeklinde bir akademik araştırması vardı. Bunu haberleştirdik. Yine Karayazılı çok değerli sporcular vardı. Onların Türkiye ve dünya başarıları, dünya şampiyonlukları olan gençlerimiz vardı. Yani düşünün, ilçenizde dünya şampiyonları var. Ee, çok farklı spor dallarında başarılar elde etmişler. Türkiye'de de birinci olmuşlar. Ama bunu bilmiyoruz. Bunu en azından Karayazılı insanların bilmesi gerekir. Yani hiç kimse bilmese Karayazılıların bilmesi gerekir. Duyurmaya çalıştık. Karayazı'da e, yine e, bal üretimi olsun, hayvansal üretimler olsun, bunlarla alakalı e, tanıtmaya çalışabildiğimiz kadar zenginlikleri tanıttık. Yine dünyada sadece Karayazı'da yetişen endemik bir tür olan ters laleyi. Yine akademik bir yazı, e, bilimsel bir e, gerçek. Bunu belirtelim dedim.
Ters, ters lale.
Ters lale. Belki başka illerde de ters laleye denk gelmişsinizdir, Şırnak, Hakkari. Ama bu morfolojik olarak, yapısal olarak ters, araştırmanızı öneririm. E, bunları kopartmak suç. Yaklaşık yüz doksan üç bin lira gibi ağır bir cezası var. E, hatta e, bilenler bilir, yaklaşık dört yıl önce e, bir e, Hollandalı turist e, kökünü, e, soğanını çalmaya çalışırken e, yakalandı havalimanında. E, dünyada bilinen en büyük e, endemik bitki hırsızlığı önlenmiş oldu. E, bununla alakalı yine Karayazı bir anekdot, bir dipnot olarak bulunsun. Yine Palandöken Belediye'mizin kentsel dönüşümünü e, haberleştirdik. E, belediye başkanlarımızı e, çalışmalarında başarılar diliyorum. İnşallah her şey daha iyi bir Erzurum için, her şey daha iyi bir Samsun için, her şey e, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle insanlığımızı daha iyi noktaya taşımak için, bu hizmetlerin daha iyi noktaya gelmesi için tabii yetkililerin çalışmalarını e, takip de edeceğiz. Yaptıkları çalışmaları takdir de edeceğiz. Yapmadıkları zaman bir gazeteci olarak da naçizane uyarımızda bulunacağız tabii. Bu bizim işimizin gereği.
Bizleri takip eden e, belediye yetkililerine de buradan hayırlı bayramlar diliyorum tekrardan. Son olarak Erzurum ve Karayazı'nın özellikle kurtuluş tarihine denk gelmişti Mart ayı içerisinde. E, kurtuluşuyla alakalı e, önemli bir e, yine noktayı vurgulamak istedik. Kurtuluşunu haberleştirdik. Naçizane e, yine son sayfamıza da şunu taşıdık. Dedik ya, Doğu Anadolu'nun geçim kaynağı hayvancılık. Benim de hayvancılıkla uğraşan değerli abim var. Çetin Genç. Kendilerine buradan selamlarımı iletiyorum. Ellerinden öperim. E, abim canlı hayvan alıp satıyordu. Hem gazetemizi hayvancılıkla alakalı bir e, reklam almış olalım hem de tanıtalım istedik. Kurbanlık hayvanları, tosunları da muhtemelen hazırdır. Kendilerine hayırlı satışlar diliyorum. Efendim, Karayazı gazetesi böyle.
Evet.
Muhtemelen Samsun gazetesi de böyle zengin olacak. Ee, zaten bizi takip edenler bilir. Diyarbakır'da on dört siyasi partinin il başkanı beni tanır. Üç büyük spor takımı Diyarbakır, Diyarbakır ve Amedspor'un başkanları bizi tanır.
Evet.
Buradan selamlarımı iletiyorum. Biz haberciliğimizi yaparken olabildiği kadar herkese eşit mesafede hizmet götürmeye çalışıyoruz. Bizleri takip eden, haber noktasında bizlere ulaşan takipçilerimize, izleyenlerimize, okurlarımıza selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Son söz demiştiniz. Son sözümde e, birliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun inşallah diyorum.
Amin. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
E, bu arada e, Sayın Adnan Öz hayırlı programlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Fatma Soysal hanımefendi evet doğru doğru demişler. Biliyorum gazeteyi demiş. Fatma Soysal evet takip ediyorum demiş. Sayın Turan Akşen Türkiye'miz ve Samsun için hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. İyi bir çalışmalar olacak demiş. Evet. Bizim Samsun T V'nin çok değerli izleyicileri, ee, çok on beş dakikada olsa, yirmi dakikada olsa değerli kardeşim bu işe gönül vermiş.
Allah razı olsun.
Zaman ve vakti hiçbir zaman e, öne koymayan, devamlı yollarda üretmeyi kendisine işaret edilmiş iyi bir dostumuz. Genç, genç olduğuna bakmayın, hem genç hem dinamik.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Efendim, biz kendisiyle bir tevafuk üzerine tanıştık.
Bu güzel dilekleriniz için.
Allah-u Teala'nın bir takdir ilahisiydi o. Tanıştık. İnşallah biz de arzu ediyoruz ki e, az önce de bahsetmeye gayret ettik. Mayıs sayısı Başkent Postası Samsun Mayıs sayısı çok güzel olacak. Niye? Samsun Atatürk'ün Samsun'a ilk adım attığı, Kurtuluş Muharebesi'nin yakıldığı önemli sahil kentlerinden bir tanesidir. Bize yakışır. Kalitesiyle, çalışmalarıyla, faaliyetleriyle E, tabii e, şunu da söyleyelim Sayın kardeşim Muratçığım. Sayfalarımız, ha ondan sonra kapatalım.
Buyurun.
Biz yirmi dört sayfa dedik ama otuz iki sayfa yapabilir miyiz?
Biz dersimize çalıştık. Gazete Samsunların. İsterse yüz sayfa olur. Yeter ki okusunlar yani. Sıkıntı yok.
Güzel. Bu, bu bir siyasi bir cevap oldu. Güzel. Evet. Çok değerli bizim Samsun T V izleyicileri, bugün sadece ve sadece bir tanıtım filmi izledik diyelim.
Evet. Bu bir fragmandı diyelim.
Dizisi izledik. Yani bir fragmandı. İnşallah esas asıl film gümbür gümbür Allah nasip ederse ay sonunda sizlerin katkılarıyla, bizlerin de emekleri, destekleriyle inşallah olacaktır. Kısa bir zaman içerisinde bizimle olduğunuz için, yani bu on beş dakikalık yayında hala yazanlar, WhatsApp'tan yazanlar, Facebook'tan yazanlar var. Hepinize her zaman olduğu gibi gönülden çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Hepinize saygılarımızı arz ediyoruz. İnşallah en yakın zamanda tekrar başka bir misafirimizle canlı yayında olmak umuduyla hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum saygılarımla.
Saygılarımız.